Merhabalar sevgili dostlar. Takvimdeki yolcu olarak faydalı bilgiler sunmaya devam etmeye çalışıyoruz. Bugün VAG grubuna ait Skoda Fabia ve Volkswagen Polo'yu karşılaştırarak sizlere bilgiler sunmaya çalışacağız. Araçlara yavaş yavaş baktığımızda her ikisi de aynı motora ve aynı beygir gücüne sahip diyebiliriz. Çok yakın performansa sahipler. Dış özelliklerinin farkına bakacak olursak Polo yine Volkswagen ailesinden büyük abisi Golf'ün çizgilerini taşıyorken Fabia ön ızgaralarındaki yapısıyla oldukça ayrışıyor. Aşağı yukarı aynı uzunluk ve yüksekliklere sahip olan araç olmalarına rağmen Fabia biraz daha küçükmüş gibi duruyor dışarıdan. Yine aralarındaki farklara baktığımızda aydınlatma gruplarında Fabia'da standart olarak sis farı gelirken Polo'da bunu göremiyoruz. Her iki araç da alüminyum alaşımlı 15 inç jantlara sahip. Yan aynalara doğru baktığımızda aynalardaki sinyallerin şıklığı Polo'da bir adım öne geçerken aynı özellik Fabia'da da bulunuyor ama sinyal biraz daha kalın olarak karşımıza çıkıyor. Bagaj hacimlerine geldiğimizde ise Fabia biraz daha küçük fabrika verilerine göre. Ama biz baktığımızda aşağı yukarı aynı gibi duruyor. Şöyle hatta açacak olursak daha büyükmüş gibi bile gözüküyor. Şimdi de Polo'ya baktık. 305 litrelik bir bagaj hacmi, bu tarafta ise 350 litrelik bir bagaj hacmi var. Nasıl oluyor da 50 litre artıyor onu da bilemiyoruz. Baktığımızda sanki mümkün değil gibi gözüküyor. Bunu iç mekana geçince beraberce bakacağız. İlk defa ben Polo'ya binip bir sürüş gerçekleştireceğim. Olacak. <laughs> Sen camdan da bir şöyle yavaş yavaşça kapatıyorum.
Ay yavaş kapat.
Evet. <laughs> Evet, aşağıya ya bagajımıza 1.94'lük adamı da sokabiliyoruz <laughs> sevgili dostlar. Nasıl, rahat mıydı Eren Bey?
Şimdi şöyle bir şey. Passat'ta cam filmi vardı. Hiçbir şey göremiyordum. Burada ferahtım da. Nefes de alabiliyorum.
Değil mi?
Uzun yolculuk yapılabilir.
Çok da rahat demiştim.
Ayakkabılarımı çıkartayım Ayberk Bey. Ya olmaz o kadar değil.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Büzüşünüz, büzüşünüz. Heh. Hazır mıyız?
Yok bir dakika.
Tamam.
Tak.
Hazır mıyız? Yavaşça kapatıyoruz. Evet.
Kapat kapat, rahatsız.
Şu an sizin sesiniz gelmiyor ki, mikrofon bende. El ses alayım şuradan. Efendim?
İyi mi, iyi mi?
Biraz nefes almakta zorluk çekiyorum.
Onun için kapı açalım.
Uzun yol yapılmaz. Uzun yol yapılmaz.
<laughs> Fabia bundan daha mı rahat 305 litre olmasına rağmen?
Vallahi bir tık bana öyle geldi galiba.
Enteresandır. Fabrika verilerine göre 50 litre daha fazla ama herhalde aşağı doğru daha fazla olduğu için biraz böyle oluyor.
Olabilir tabii.
Minik canavar Skoda Fabia'nın direksiyonundayız sevgili dostlar. Direksiyona geçtiğimizde bizi yeni nesil Skoda'lardaki çok güzel bir direksiyon karşılıyor. Yine iki kollu, ben çok seviyorum. Eli şöyle koymak falan güzel oluyor buraya.
Evet.
Yine analog bir gösterge bizi karşılıyor. Küçük denilebilecek bir ekranımız var. İnçini sonradan şuraya yazacağım. Yine bildiğimiz klasik Skoda'nın menüleri burada. Şimdi Fabia ile ikisinin arasındaki, Polo ile Fabia arasındaki farklardan bir tanesi.
Biri şu, biri de.
Birisi bu anahtarsız çalıştırma mevcut ve düğmeye basıyorsunuz, çalışıyor. Diğeri de CarPlay. CarPlay de kablolu bağlanabiliyor. Hem Apple hem de Android ürünlerle bunu yapabiliyorsunuz. Bağlar bağlamaz karşımıza bir ekran çıkıyor ve otomatik olarak Apple bağlanıyor. Ve buradan haritaları kullanabiliyorsunuz ve diğer menüleri de kullanabiliyorsunuz. Benim en çok kullandığım haritalar menüsü, navigasyon olarak bunu kullanmanız mümkün. Diğer menüler arasında da en çok hoşuma giden Spotify, yani müzik. Reklam yapmış gibi olduk. Buradan da Spotify yetkililerine bizi sponsor olarak almalarını rica edelim. Onun dışında yine hemen onu çıkardığımız anda Android, CarPlay ve MirrorLink. Şu anda yanımızda Android ile çalışan bir telefon yok maalesef.
Ah, paranın gözü kör olsun diyoruz.
<laughs> Paranın gözü kör olsun. Ama şeyle denedik bunu, Samsung S20 FE ile Android Auto otomatik olarak az önceki gibi çok güzel çalışıyor. 6 tane menümüz bulunuyor multimedya üzerinde dostlarım. Bunlar şöyle bir açalım. Radyo zaten bildiğimiz, radyoları kaydedebildiğiniz, isterseniz kendiliğinden otomatik liste olarak bulduğu bir menü radyo menüsünde. İsterseniz kanalı kendinizin seçebileceği bir tuş. Eski tip radyolarda arayabileceğiniz şık bir ekran. Hatta şu sesi hatırlarsınız hepiniz. Çok eskiler, biz yaştakiler bilirler. Hoş ve nostaljik bir sestir kendisi.
Onun dışında medyaya geldiğimizde Bluetooth'la bağlanabiliyorsunuz, USB ile bağlanabiliyorsunuz. Telefon moduna geçtiğimizde telefonlarınızı Bluetooth veya CarPlay şeklinde USB ile bağlayabiliyorsunuz. Yine car tuşuna bastığımızda, yani araç anlamına gelen car butonuna bastığımızda araçla ilgili yakıt durumlarını ve diğer durumları görebiliyorsunuz. Sürüş bilgilerine bastığımızda başlangıçtan itibaren, yani 4 kilometrede biraz 14 litre yakıt harcadığımı, 2553 kilometrede 7.6 yaktığımı, yakıt aldıktan bu yana 187 kilometrede 7.9'u burada görebiliyoruz. Burada yine aracın yakıt performansı ile ilgili ne kadar az yaktığı, çok yaktığı, kullanıcıya verdiği notu bulunuyor. Bunu kullanan arkadaşımız genelde bizim aileden birileri kullandığı 63. Bu ekranda ise ne kadar ekonomik kullandığımızı gösteriyor. Bize 100 üzerinden 63 vermiş Skoda Fabia. Araç durumuna geldiğimizde araçta herhangi bir arıza olur ise bunları gösteriyor. Araç lastik basınçlarıyla ilgili yapmış olduğumuz videoda da bu menünün nasıl kullanıldığını görebilirsiniz. Yine araç durumu ile ilgili ayar tuşları var.
Yine dört camımız otomatik. Çok şık kapı kolları mevcut. Elektrikli aynalarımız var ve aynalarımız içeriden ayarlanabiliyor. Şöyle göstereyim. Yine start stop'umuz var araçta. İstersek bunu kapatabiliyoruz. Far sensörümüz var. Otomatik moduna aldığımız anda hava karardığında kendiliğinden farlar yanıyor. Dijital bir klimaya sahip araç ve dijital olarak ayarlayabiliyorsunuz. Evet Eren Bey, nasıl ayarlanıyor Eren Bey?
Böyle basıyorsun. Bunu düşünmek gerekiyor. Birazcık sıkıntı.
Niye?
Basıyorsun. Kafa neredeydi?
<laughs>
Kafa kafaya basıyorsun. Ok adam gitti. Lan adam nereye gitti diyorsun.
Bir daha basalım.
Ayak geldi. Ayak, kafa. İyi. 30 dereceye kadar çıkıyor. Hi yazıyor sonra. Selam veriyor size bakın.
Vay diyor.
Evet, hi.
<laughs> AC tuşu da şurada. Onu kapatırsak gerek yok yani şu anda. Yine direksiyonda yeni tip şık olduğunu düşündüğüm tuşlar var. Yol bilgisayarını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kapı gözlerinde oldukça derin yerler var ve şişelerinizi oraya koyabiliyorsunuz. Tamam.
Torpidomuz güzel.
Torpidomuz yeterli. Yine şöyle Eren Bey, elimizin değdiği kapı kolunu tutup da elimize dokunduğumuz yerler, oralar sert değil. Gayet kaliteli hissettirtiyor. Yine kolumuzu koyduğumuz arkaya doğru yerlerde kumaş, döşeme ama camın oradaki yerler sert.
Kumaş.
Vurun oralara, bir ses gelsin. Oralar sert. Evet sevgili dostlar, Volkswagen Polo'nun kokpitindeyiz. İlk baktığımızda analog bir gösterge bizleri karşılarken yine Volkswagen'in standart direksiyonuyla karşılaşıyoruz. 2021 yılına kadar, hatta 2020 yılına kadar bu direksiyonla devam etti bu model ve Volkswagen çok çeşitli modellerinde. Polo'da da bu bütünlüğü korudu.
Yine multimedya ekranına da baktığımızda yine diğer modellerdeki araçlardaki multimedyalara benzerlik gösteriyor. Baktığımızda analog bir klimamız mevcut ve 7 ileri DSG şanzımana sahip bu araç. Aynı zamanda mekanik bir el freniyle geliyor bu paket. Ve bardakları koymak için de güzel alanlarımız buralarda bulunuyor. Ön plastik malzemesine baktığımızda yumuşak bir malzeme bizi karşılıyor. Fabia ile kıyaslayacak olursak şu ana kadar gördüklerimizi, aradaki fark, bu araç anahtarla çalışırken Skoda Fabia anahtarsız çalıştırma sistemine sahip. Yine bu araçta analog bir klima varken Skoda Fabia'da dijital bir klima mevcut. 7 ileri DSG bir şanzımana sahip. Bu araçta, o araçta aynı şekilde. Her ikisi mekanik bir el frenine sahip. Multimedyasını inceleyecek olursak diğer kardeşi Skoda Fabia ile karşılaştırırken biraz şekli değişik tuşlar ortaya gelmiş ve menü tuşlarından iki tanesi Car ve Setup aşağıya doğru inmiş. Fabia'da olduğu gibi standart bir analog kadranlı bir saat bizi karşılıyor. Bunda da onu değiştirme şansınız bulunmuyor. 6 tane menü tuşu var. Burada sadece şu klasik düğmeleri ortaya alıp aşağıya bir tuş almışlar. Diğer tuşların yeri tamamen aynı. Şöyle bir açtığımızda, sırayla başladığımızda bunda da radyo tuşlarının isimleri yazarken logoları gelmemiş sevgili dostlar. Passat'ta ya da üst modellerde burada araçların logoları da geliyor. Yine radyo istasyonuna bakalım. Öbüründe gördüğümüz güzel bir özellik vardı. Manuel ayarlama bunda da var. Şu sesi hepimiz, ben çok severim. Hepiniz duyuyorsunuzdur. Şu şekilde nostalji yaşama imkanına sahip oluyorsunuz. Bunu seviyorum, gerçekten seviyorum. Özlüyorum çünkü bizim yaşımızda olanlar, 90'ları 80'leri özleyenler buradan yapabilir. Zaten hafıza kaydı da yapabiliyorsunuz. Medyaya geldiğimizde USB ile veya Bluetooth'la bağlantı yapabiliyorsunuz. USB ile bağlantı yapacağınız yer hemen vitesin ön tarafında. Ve burada da çok güzel bir boşluk var. Telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Yumuşak bir malzemeye sahip. Aynısı Fabia'da da bulunabiliyor. Şu anda zaten bir telefon bağlı. Herhangi bir telif yememek için ne yapıyoruz? Bir müzik açmıyoruz. Hemen yandaki tuşlardan telefon ayarlarını yapıp telefonlarınızı bağlayabiliyorsunuz. Buradan da ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. Aşağıdaki car ve setup ayarlarından da araçla ilgili diğer ayarları yapmanız mümkün. Şöyle bir car menüsüne girdiğimizde yakıt durumuyla ilgili bilgiler verirken Aracın durumunu da herhangi bir arızası vesaire var ise bunları buradan gösterebiliyor. Aynı zamanda Skoda Fabia'da biraz yeşil olarak gözüken ve sürücüye not verirken burada mavi renklere bürünmüş şekilde not veren bir yer var.
Aynen.
Ve sürücümüz 80 puan almış 100 üzerinden, tebrik ediyoruz kendisine. Bizim 60 küsürlü bir puanımız vardı diğer tarafta.
Ben daha çok 40 alıyorum. Ben kalmayı severim. Fabia'dan bir iki farkını daha söyleyeceğim. Apple CarPlay maalesef ki mevcut değil.
Tabii ki. Mevcut değil, evet. Yani niye 2017 ile 2020'yi kıyaslıyoruz?
Çünkü bundan var.
Hem bundan var hem de en son fiyatlarına geleceğiz. 2017 Polo alacağınız parayla 2020 model Fabia alabiliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla almış olduğunuz Fabia garanti kapsamında olabiliyorken Polo artık garantiden çıkmış olabiliyor. Aynı segmentlerde. Bugün ayın 19'u. 19 Aralık 2021. Ortalama fiyat bantları bunların ortalama 10-15 bin kilometrede sıfırını bulamıyorsunuz zaten. 2017 bir Polo almaya baktığınızda 350, 360, 370 bin lira bandındayken aynı şekilde Skoda Fabia'da o bantlarda şu arada asgari ücret daha 4250 yeni oldu.
370, 380.
Daha olacak 2022'de 3000 lira asgari ücretimiz var. Araçların değerlerini yıllar sonra izlediğimizde tarihe not olsun diye buraya da bildiriyorum.
100 ay çalışmak.
Şimdi kullanışa geçerek çok da fazla zamanınızı almayalım. Skoda, daha doğrusu YouTube camiasında 20 dakikanın üzerindeki videolar sıkıcı oluyormuş. O yüzden biraz kısa yapmaya çalışıyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız eğer ne yapıyorlar Eren Bey? <laughs> Şuraya, şuraya, aşağıya bir yere.
Abone ol, beğen, yorum at, paylaş.
Abone ol, beğen, yorum at. Aynen öyle.
Ne varsa.
Abone olunması bizim için önemli.
Yoruma Doğan Kabağı etiketleyin falan.
Aynen öyle. Zaten buradan Doğan Kabak ve Ümit Erdem'e de sesleniyorum. Geliyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş geliyoruz. Evet, ufak ufak sürüşümüze geçtik. Sürüş tecrübelerimizi de size aktarmaya çalışacağım.
Motor da ama aramayın beni lütfen.
Şöyle. Şu anda benzinli 1.0 motorun sesi içeriye gelmiyor gibi bir şekil var sevgili dostlar. Gerçekten ses yalıtımı ile ilgili kafadan bir söyleyecek olursam bir sorun yok. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Gaza bastığımız anda ben buradayım diyor.
Sporda kullan isterseniz.
Sporda kullanıyoruz ve güzel vites atıyor. Şu anda kaça geçtik ben bilemedim ama şöyle bir önce bir hıza getirelim de. Evet, şu anda 60 kilometre, 70 kilometre. Gayet güzel hızlanıyor. 110 beygir olan biraz daha iyi hızlanıyordu. Ama bunun rakipleriyle kıyaslayacak olursak Polo ve Seat Ibiza aynı grubun araçları. Bunlarda da aynı hızlanma verileri ve aynı aksiyonlar bulunuyor.
Hızlanacağım, atarım şunu ikiye. Bir anda uçar araba.
Motor kaputumuzun altında da 1.0 175 Nm torkluk ve 95 beygirlik bir motor bulunuyor. Bu motor bu araba için oldukça yeterli. Şunu da belirtelim, motor kaputunun altında şık bir ses yalıtımı var. İçeride sesin nasıl olduğuna beraberce bakacağız. Sürüş dinamiklerine gelelim.
Yeni gibi kendisini muhafaza etmiş. 2017 model, yıl 2021. Yani kaç yıllık araba oluyor? Benim matematik iyi değil Eren Bey.
4.
4 yıllık araba.
Eniştem matematiği de sever.
Evet, 4 yıldır kendisini muhafaza etmiş. Bu VAG grubunda hoşuma giden taraflardan bir tanesi bütün bir şasi olayına sahip. Yani araç bir tok, kolay kolay dağılmıyor. Bunu seviyorum. Bunu Polo'da da görüyoruz.
Çukur. Güzel geçiyor ya.
Gayet güzel bir kasisten geçişi var.
Şerit yaptılar gerçekten çok güzel.
Şöyle bir gazlayalım. Gayet iyi.
Buyur abicim, hayırdır. Selektör melektör yakmış.
Karşı tarafı biraz ürküttük ama.
Ya bir motor araba yokuş yukarı birazcık yoruyor şimdi açık konuşmak gerekirse.
Şöyle söyleyeyim. 2017 model 1.0 Fabia kullanmıştık. 200 Nm tork vardı. O bundan bir tık daha iyiydi.
O çok. 200 tork.
Bu ama hızlanması kötü değil bu arada.
0.60'da falan.
Hiç böyle ben gitmiyorum demiyor.
Araba güzel atıyor.
1.0 motorların o sanki böyle 8 silindirliymiş gibi sesi geliyor ya. O da benim hoşuma gidiyor. Aslında çok da gidemiyor ama böyle gideceğim ben birazdan tarzında. Ama kötü değil. Eren Bey, bu arabayla ilgili artık gerçek kullanıcı yorumu bir iki tane alalım mı sizden?
Direkt genel olarak şimdi Türkiye piyasası normalde deseniz bana bu kadar para verir miyim? Vermem. Fakat artık bu fiyatları kabullenmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hiç düşeceği yok. Bu fiyat alınabilecek en iyi arabalardan biri diyebilirim şahsen. Ha tabii bir genç kafasıyla konuşursam bunu alacağımı 2008 model BMW 60 mı alırsın dersin, alırım ama tabii garantisi var, odur budur, yeni 30 bindedir falan. Masraf yapmasın, eşim de kullansın, arabayı kolay kolay park edilme diyorsanız dediğim gibi alın keyfinize bakın. Hatta Erdal Bey yorumları o kadar mutlu oluyor ki ben kendi hesabımdan girip yorum atıyorum mutlu olsun diye. Yani lütfen.
Lütfen video ile ilgili duygu düşüncelerinizi aşağı tarafa bir yazın. Bunlar bizi daha da böyle motive ediyor ve yeni videolar yapmaya itiyor. Abonelik de önemli bu arada bu camiada. Abone sayımızın da 1000'i geçmesi amaçlarımızın arasında. Lütfen abone olun.
Şuraya bir yerde Instagram hesabımızı da bırakıyoruz takvimdeki yolcu olarak. Onu da editlersiniz Erdal Bey.
Tamam, Instagram adresimiz de burada. Oradan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımız çıktığında oraya da reklamını, teaserını atıyoruz.
Aynen. YouTube'dan da bildirimlere abone olun, bir de bildirimleri de açın. Bakın çok acemiyiz daha.
Aynen öyle. Bu arada aynı isimde Facebook hesabımız ve TikTok hesabımız da var. Sevgili dostlarımız, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda da Volkswagen Polo ve Skoda Fabia arasındaki farkları sizler için incelemeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur.
Aynı zamanda Polo'yu ayrı bir videoda, Fabia'yı ayrı bir videoda inceledik. Bunu kanalımızın içerisinde bulabilirsiniz. Şunları da belirtelim. Volkswagen Polo yeni bir kasaya kavuştu ve zaten Türkiye yollarına geldi. Yalnız çip krizinden dolayı çok fazla bulunamıyor. Özellikle bayilerde şu anda yok. Skoda Fabia'da 2022 yılının Haziran ayında yeni kasası ile yollarımızda olacak gibi görünüyor. Hepsinin görüntülerini şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Takvimdeki yolcu olarak sizlere yararlı olmaya çalışıyoruz. Bu iki araç da kullanıcısı ile iletişime geçebileceğimiz araçlar. Bu nedenle bir sorunuz varsa yorumlar bölümüne yazarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırız.
Polo ve Fabia karşılaştırma videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.